Has bahçeden, şiirin has bahçesinden merhaba. Hariçte kalan bir gazel, Kanuni çağından bir gazel ve bir şair, Şair Baki, Abdülbaki Bey. Şair Baki hepiniz adını duyarsınız mutlaka. Türk şiirinin eğer iki elin parmakları kadar şair sayısı addedilecek olursa bunlardan birisi mutlaka odur. Şair Baki yıllardan 1526'da doğar. Yani Kanuni Sultan Süleyman'ın 1520'de tahta geçişinden tam 6 yıl sonra ve yine Kanuni çağında henüz genç yaştayken pek çok başarılar gösterip şöhrete erer. Kanuni Sultan Süleyman şiiri seven adamdı ve şairleri de korurdu. Abdülbaki henüz çocukluğunda Fatih medreselerini, sahn-ı semanı bitirip de 18 yaşında hocası Karamani Mehmed Efendi'ye bir kaside yazdığında bu kasidesi şehirde meşhur olmuştu. Adeta şehrin bütün üst düzey rafine muhitlerinde, adeta entelektüel dedikoduların arasında çok muhteşem bir yer edinmişti. Kasidenin redifi Sümbül'dü ve Sümbül kasidesi diye bilinirdi. Sümbül kasidesi bir övgüydü ama içinde o kadar güzel sözler vardı ki, o kadar müstesna benzetmeler vardı ki 18-19 yaşında bir gencin böyle bir şiiri söylemiş olması ve söyleyebileceği herkesi şaşırtıyordu. İşte onun için Kanuni de onun adını duydu ve dedi ki tebaamdan acaba böyle yetenekli bir çocuk kim ola? Şunu ben de göreyim. Huzura çağırttılar. Baki huzura geldi ve Kanuni ile şiir üzerine 1,5 saat kadar sohbet ettiler. İkisi birbirini çok sevdi. Ama ne seviş! Birisi diğerini himaye etti ömrünün sonuna kadar, öteki ona hep hürmetini, saygısını sundu. Ve Kanuni çağını işte o genç çocuk gür sadasıyla baki kalan bu kubbede bir hoş sadaymış dedirtecek kadar doldurup taşırdı. Ve belki de Kanuni'nin en muhteşem eserlerinden birisi oldu. Derler ki Kanuni Süleymaniye Külliyesi'ni yaptıracağı zaman, yani ömrünün varı olarak gördüğü, bütün ömrünün damıtılmış bir eseri olarak gök kubbenin altına konduracak olduğu o eseri yaptıracağı zaman, inşaat başladığında oraya bir bina emini tayin etmek istedi. Bina emini şantiye şefi demek. Yani rakamlarla arası iyi olan bir insanın olması lazım. İşte o zaman Kanuni Baki'yi hatırladı ve kelimelerin efendisini rakamların başına verdi. İkisi birlikte çok güzel bir eser ortaya çıkacağını düşünüyorlardı. Ve üstelik de bu eserin mimarı koca Mimar Sinan Usta'ydı. Mimar Sinan Usta'yla sözün mimarı olan Baki'nin tanışıklıkları işte orada başladı. Ve arkasından Mimar Sinan Usta'nın yaptıklarını gözledi bu adam. Baki henüz 25-26 yaşlarındaydı ve Nurer Uğurlu Divan Bahçesi adlı kitabında Ahmet Hamdi Tanpınar'dan alıntılayarak bakın bir satır yazar. Der ki, Baki ile Sinan acaba dost olmuşlar mıdır? Süleymaniye'nin yapıldığı yıllarda Baki 25 ile 30 yaşları arasında genç bir molladır. Bir yıl kadar Süleymaniye'nin inşaatına nezaret etmiştir. Kim bilir, belki de şairin Türkçeyi bu kadar kudretle bükmesi burada nizamını yakından bilmediği bu sanatın, yani mimarinin demek istiyor, göz önünde çıldırtıcı bir sağlamlıkla yükselişini göre göre öğrenmiştir. Bence Tanpınar çok haklı ve hatta Tanpınar'ın söylediğine şu da ilave edilebilir ki, Baki, Mimar Sinan Usta'nın taşı nasıl yonttuğunu, onları yan yana ve üst üste dizerken, sıralarken nasıl muhteşem bir eser meydana getirdiğini çok iyi gözlemledi ve sonra kendince şöyle bir karar verdi. Ben de işte bu usta gibi, bu ustanın taşı yonttuğu gibi sözcüklerimi, kelimelerimi birer birer yontmalıyım, onları kabalıklarından sıyırmalıyım. Sonra da onları yan yana ve üst üste koyarak işte bu abide kadar muhteşem eserler ortaya koymalıyım. Mimar Sinan Usta'nın Sebil'de, çeşmede, hamamda, kütüphanede, işte camide, aşevinde ve benzeri yaptıklarını o günden sonra Baki kasidede, gazelde, murabbada ve aklınıza gelebilecek divan şiirinin türlerinde yapmaya başladı. Eğer Mimar Sinan'ın bir divanı olsaydı, bütün bu eserler onun divanının içerisinde birer şiir olurdu. Yahut bunu tersinden söyleyelim. Eğer Baki bir mimar olsaydı, onun kasideleri, gazelleri, murabbaları, tercihi bendi, terkibi bendi, köprüler, camiler, kervansaraylar olarak Mimar Sinan gibi bu coğrafyayı donatır dururdu.
Baki işte o zamanlar, yani şiirinin evrildiği dönemlerde bakın şöyle bir gazel söyledi. Bugün hariçte kalan gazelimiz işte bu. Müheyya oldu meclis, sakiya peymaneler dönsün. Bu bezmi ruh bahşın şevkına mestaneler dönsün. Dila, camı, şarabı, aşkı yarı şöyle nuşet kim, felekler güm güm ötsün, başına humhaneler dönsün. Hayali şem-i ruhsarın koy yansın hane-i dilde, perin ol şem'a yakıp şevk ile pervaneler dönsün. Sen ağyar ile devrettir şeha peymaneyi daim, serikûyun dolanıp aşıkı piçaneler dönsün. Bu bezmi dilgüşaya mahrem olmaz bakiya herkes. De gelsin ehli diller, gelmesin biganeler, dönsün. Baki hiç şüphesiz sözü nasıl söyleyeceğini çok iyi bilen adamdı ve bir meclisin nasıl kurulacağını, meclisin söz için yapılması gerektiğini, bir mecliste insanları mest eden asıl unsurun şiirler olduğunu biliyordu. Onun için bir meclisten bahsettiği bir şiiri de adeta insanın dimağını sarhoş edercesine tam da ruhundan yakalayacak şekilde söylenmişti. Müheyya oldu meclis, sakiya, peymaneler dönsün. Müheyya olmak, müheyya çok güzel bir kelime. Müheyya, ahengi olan bir kelime. Bir şeyin hazırlanması demek. Bir işi yapmak için bütün şartları yerine getirmek demek. Mesela maç yapmak için futbolcuların sahaya çıkması, seyircilerin yerlerini almaları, hakemin soyunup gelmiş olması ve benzeri. Diyelim ki herhangi bir yemeğe oturmak için yemeklerin pişirilmiş olması, sandalyelerin yerine konulmuş olması. Yani müheyya olmak dört dörtlük bir hazırlığın tamamlanması demek. Müheyya oldu meclis derken mecliste her şey hazır, yerli yerinde. Konuklar geldi. Bezm kuruldu. Eğlencelikler ortada. Musiki, hanendeler ve sazendeler yerlerini aldılar. Beri tarafta saki tamamen her şeyiyle kendisini meclise adadı. Şarap bir tarafta. Öbür tarafta divanlar açılmış. Zihinlerde şiirler var. Herkes zihinlerini şiirlerle doldurarak gelmiş. Müheyya oldu meclis. Meclis bugün unuttuğumuz geleneklerden bir tanesi. Meclis insanların bir arada olması demek. Meclis belki olumlu enerjilerimizi birbirimize aktardığımız alanlar demek. Eskiden meclisler halka biçiminde kurulurdu.
Mesela tekkelerde insanlar halka olup otururlardı. Eğer bir sohbet meclisi kurulacaksa insanların hepsi birbirinin yüzünü görebilsin diye halka şeklinde otururlardı. Onun için eski sofralarımız, sinilerimiz yuvarlak yapılırdı. Dikdörtgen yahut da kare biçiminde masalardan önce biz bir sofranın etrafında bir meclis kurardık. Meclis aile bütünlüğü demekti, toplum bütünlüğü demekti. Meclis insanların bir arada olması, büyükle küçüğün, yaşlı ile gencin, belki dede ile torunun aynı medeniyet birikiminden yararlanması demekti. Bugün insanlarımız kalabalıklar içerisinde yapayalnız. Bugün meclisi kaybettik. Meclis cemaat demekti, toplum demekti, topluluk demekti. Meclisi kaybedince ister istemez biz yalnızlaştık, tekilleştik. Böylece dertlerimiz de tek olmaya başladı, problemlerimiz de tek olmaya başladı. Eskiden bir mecliste bir insan diğerini görür ve onu tanımasa bile şöyle derdi. Yahu arkadaş, galiba senin bir üzüntün var, bir sıkıntın var. İstersen bunu aç bana. Yani o mecliste ortak havayı teneffüs etmek buna onu söyletme hakkını verirdi. Ötekini incitmeden, tanısın tanımasın bir derdi varsa çare olmak isterdi. Yani dertler paylaşılırdı mecliste. Bugün mesela şöyle oluyor. Birisi diğerine gidiyor. Diyor ki arkadaş benim şöyle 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 bir açmazım var. Bir derdim var. Bana bir çare. Beri taraftaki gayet soğuk, gayet rahat bir şekilde that's your problem diyor mesela. O senin derdin. Ben dert edinmem. Yani biz meclis adabını, meclis olmayı, bir meclisin topluluk demek olduğunu unutalı galiba ferdi olarak da birbirimizden koptuk. Bir aynı medeniyet birikimi içerisinde, aynı geminin içerisinde, aynı coğrafyada yaşıyor olmanın bize getirdiği bir takım avantajları kaybettik ve şimdi ayrılıklar, hiç durmadan firkatler, hiç durmadan farklılıklara tahammül edememe ortaya çıktı. Oysa eski bir mecliste söz adabı nedir? İçki adabı nedir? Yeme içme adabı nedir? Konuşma nedir? Büyükler küçükler nasıl davranır? Terbiye nedir? Bütün bunların hepsi büyüklerden küçüklere doğru yansıtılır idi. Meclis bunun için kurulurdu. Ve mecliste mutlaka üst perdeden sözler söylenirdi. Mecliste sohbet şiir gibiydi. Onun için bir mecliste insanı sarhoş eden şey orada içilen içki değildi. Hayır, sözdü. Söz insanları sarhoş ederdi de içkinin sarhoşluğu ona meze olurdu.
Bugün ne? Bugün durum şu. İçki esas, söz içkiye meze. Böyle bir toplum galiba ferdileşme ve tekilleşmenin acılarını yürek çizen taraflarını en fazla şekilde tatmaya devam ediyor. Onun için eskiden 16. yüzyılda bugün hariçte kalan gazelinde Baki'yi haksız görmek mümkün değil. Müheyya oldu meclis, sakiya, peymaneler dönsün. Peymane kadeh demek. Bu kadehin nasıl döndüğü, ortada saki elindeki kadehi hem halka halinde oturmuş insanların içerisinde birer birer onlara ikram ediyor, hem de elindeki kadehi döndürüyor. Yani burada şairin aslında ey saki peymaneler dönsün dediği bize içki sun manası değil. Hayır. Ey saki, içki sunma bahanesiyle yanımıza yaklaş. Sana yakın olalım. Biraz daha senin gülümsemeni, belki senin hareketlerini yakından görelim. Belki göz göze gelebiliriz. Belki birbirimizle temas edebiliriz. Dolayısıyla belki parmağın parmağına değer. Aslında teşne olduğu, susuz olduğu, istediği şey içki değil. Saki. Müheyya oldu meclis, sakiya. Peymaneler dönsün. Sen peymaneyi döndürürsen nasıl olsa bana yakın geleceksin. İşte ben bunu istiyorum. Çünkü Saki'yi seviyor. Saki'ye aşık. Saki'nin uğruna yapmayacağı bir şey yok. Bu şiiri onun için yazıyor. İkinci dizede de şöyle söylüyor. Bu bezmi ruh bahşın şevkına mestaneler dönsün. Bezmi ruh bahş dediği cana can katan, ruh bağışlayan bir meclis demek. Bezm, eğlence meclisi. Bu bezmi ruh bahşın şevkına, şevk iki anlama geliyor. Birincisi özlem demek, özleyiş, hasret demek. Şevk ile, özleyişle, özlem içerisinde demek. İkincisi şevk, Anadolu'da hala kullanılır, şavk demek. Şavk ışımak demek, parlamak demek. Yani içki insanın içini yakıp ışıtacak ya. Bu da diyor ki ey Saki, sen bu meclisin mumusun. Bu meclisi aydınlatan güneş sensin. Dolayısıyla senin şavkına, senin bize verdiğin, gönüllerimize kattığın şavk ve ışık ile mestaneler yerinden kalkıp dönmeye başlarlar. Adeta dönerler. Şimdi yerinden kalkıp dönmek tıpkı Hazreti Mevlana'nın Selahaddin Zerkubi'nin altın işleyen dükkanı önünden geçerken altına vuran çekiç seslerini duyduğu zaman kollarını açıp ilk semağı yapması, dönmesi demektir. Dolayısıyla o dönüştendir ki Selahaddin Zerkubi'nin dükkanında Mevlana birdenbire şavk duymuş, ışımış, gönlünü ışıtmış ve şevk, özleyiş duymuş, gerçek sevgiliye, gerçek manadaki sevgiliye özleyiş duymuş, o anda kendini kaybetmiş ve dönmeye başlamıştı.
Kırmızılı Kadın diye bir film vardı. Bir zamanlar sinemalarda öyle bir film oynamıştı. Kırmızılı Kadın filminde bir kadın vardı. Garajdan çıkmış bir yere giderken birdenbire böyle bir şevke gelip hani Marilyn Monroe rolleriyle adeta kendince orada şarkı söylüyordu. Hani çok kalabalık bir caddeden geçersiniz de mağazalardan birinin içeriden dışarıya taşan bir şarkı sesi kulağınıza gelir ve böyle o şarkı sizin kanınızı kaynatır. O anda şevke gelirsiniz. Sanki onunla beraber söylemek istersiniz. Hatta onun şevkiyle, onun sesiyle oynamak istersiniz. İşte şevk bu. Mestaneler de, yani o mecliste söz ile mest olanlar da, şiir ile o meclisin mestleri, sarhoşları da, şiir sarhoşları da, ey saki senin ışığını görür görmez kendilerinden geçip ayağa kalkıp dönmeye başlarlar. Yani dönüş ne kadar çok, dönsün dönsün redifini kullanmasının sebebi bu. Bir defa dünya dönüyor. Halka halinde olmuş meclis döner vaziyette. O meclisin içerisinde söz dönüyor. Sözün ortasında saki herkese içki sunarak içki kadehini döndürüyor. Ayrıca içki kadehini elinde döndürüyor. Herkesin dudağı aynı yerden içmesin diye. Bütün bunları bir araya getirdiğinizde böyle bir mecliste bir de sakiden hariç ona aşık olanların ayağa kalkıp dönmeye başlamaları demek tam manasıyla dünyanın iki kapılı hanında adeta insanların baş dönmeden duramayacaklarını göstermek demektir ki aşk baş döndürür. İşte bunun içindir ki Baki beytin tamamında ey saki sen kadehi sun. Çünkü sevgiliden istediği kadeh elinden aldığı kadeh değil. Belki onun dudak kadehi, dudağından çıkacak bir çift söz, bir çift güzel söz. Çünkü sakinin ağzından çıkacak iki çift kelam aşıkı bir şişe içkiden daha fazla sarhoş eder. İşte onun için ey saki sen yaklaş, sen gel, gel ki mestaneler dönsün. Çünkü bu mecliste bulunan herkes senin aşıkın, herkes sana gönül vermiş vaziyette. Müheyya oldu meclis, sakiya peymaneler dönsün, bu bezmi ruh bahşın şevkine mestaneler dönsün. Dila, ey gönül demek, camı, şarabı, aşkı yari, şöyle nuşet kim? İkinci beyte geçtik şimdi. Ey gönül, sevgilinin aşkının, şarabının kadehini, yani sevgiliye aşık olma, özlem, firkat acısını çekerken duyduğun özleyiş bir kadeh gibi seni sarhoş ediyor ya, sevgilinin hayaliyle kendinden geçiyorsun ya. İşte o kadehi öyle nuşet, öyle o kadehi iç ki, o kadehin içindeki aşk iksiri, aşk içkisi, aşk şarabı seni öylesine mest edecektir ki, Sen o meslik ile yolda yürürken felekler güm güm ötsün. Feleklerin güm güm ötmesi demek, gök kubbenin 7 kat gök. İşte bunların her biri üst üste getirilmiş tabakalar. Bu tabakaların güm güm ötmesi demek adeta kıyamet koparcasına göklerin parçalanması demektir ki nasıl böyle bir aşık olabilir diye seni hayretle karşılasınlar. Ey gönül, sevgili öyle güzel ki sen o güzel sevgili için öylesine bir aşk taşı ki sana bakanlar seni kıskanmazlık edemesinler. Öyle ki felek yani güneş dünyayı gezip dolaşırken, ay dünyanın gecesini gündüzünün peşinden dolandırırken, yıldızlar göz göz olup dünyayı gözetlerken, ay, güneş ve yıldızlar seni gözetlesin, gözlemlesin, senin nasıl bir aşık olduğunu anlasın ve güm güm ötsün. Adeta yüreklerini böyle vursunlar, desinler ki vay be, biz de dünyada böyle bir aşık görebilir miyiz diye dolanıp durmaktaydık. Demek ki böyle bir aşık da var imiş dünyada ha. Ve biz de kendimizi bir cezbeye tutulmuş, güneşin peşinden bir aşık gibi dönüp durur zannederdik. Nice aşıklar varmış ki biz onların yanında hiçbir şeyiz. Öyleyse bu aşıka taan etmemek, ona gıpta etmemek mümkün mü? Öyleyse güm güm ötsün, sonra başına humhaneler dönsün. Bütün meyhaneler de bu sarhoşluğun başına dönsün. İstanbul'da 16. yüzyılda birçok meyhane vardı. Kanuni zaman zaman içki yasağı koydurtur, bunları da kapattırırdı. Bunların pek çoğu yer altında meyhanelerdi. Yani gizli kapaklı yerlerde, özellikle Galata'daydı. Sur içinde pek barındırılmazdı da dışarıda. Mesela İstanbul'dan insanlar o tarafa gelir ve buralarda meyhanelerin de birbirine göre hangisi daha iyi, hangisinde daha iyi, hangisinde daha iyi hizmet var, hangisinin içkisi daha iyi belli olurdu. Şairin söylediği senin bulunduğun meyhane ey sevgili, senin bize içki sunduğun bu meclis var ya, İstanbul'daki bütün meyhaneler bunun etrafına döner. Böyle bir meslik meclisi, böylesine muhteşem bir güzellik hiçbir meyhanede bulunmaz. Onun için felekler güm güm ötsün, başına humhaneler dönsün. Hum, fıçı demek, içki küpü demek. Küplerde olurdu eskiden meyhanelerde içkiler. Onun için humhane dediği yer küplerin bulunduğu yer. Yani küpler ne kadar çok olursa meyhane o kadar geniş. Peykelerde içilirdi içki. Dila, camı, şarabı, aşkı yari şöyle nuş etkim.
A gönül, sevgilinin, aşkının, şarabının kadehini öylesine bir dikişle dik ki, felekler seni kıskansın, bağırlarını dövsünler, güm güm ötsünler, meyhanelerin hepsi ya biz de kapanalım gidelim artık, böyle bir meclisi kuramıyoruz madem diye seni kıskanmaktan perişan olsunlar. Son beytte şöyle söylüyor Baki. Bu bezmi dilgüşaye mahrem olmaz vakiya herkes. De gelsin ehli diller, gelmesin biganeler, dönsün. Anlattığı bu bez, daha başka şeylerin de anlattı. Bu bezmi dilgüşaye gönül açan, gönüller ferahlatan bu meclise, ey Baki, herkes mahrem olamaz. O meclislere gelmenin bir adabı var. Oraya herkesi almazlar. Sözü üst perdeden söyleyeceksiniz. Entelektüel birikiminiz olacak, münevverler arasında sayılacaksınız vesaire vesaire. Öyleyse buraya kimler gelsin? De gelsin ehli diller. Gönül ehli olanlar gelsin. Söyle onlara, gönül ehli olanlar içeri girsin. Gelmesin biganeler, gönülden anlamayanlar, gönlü bilmeyenler, gönlün ne olduğundan habersiz olanlara söyle. Biganeler, bilmeyenler onlar, cahiller, hödükler, kabalar. Herhangi bir şekilde asla onların gönülle işleri yoksa o zaman dünya ile algılamaları eksik, zayıf, iradesiz. Öyleyse onlar gelmesin, dönsün onlar, geri dönsün, kapıdan geri dönsünler, bu meclise giremesinler. Ehli dil, gönül ehli demek. Gönül ehli kimdir? Gönül ehli bakışla her şeyi anlayandır. Gönül ehli lisanıyla konuşmadan pek çok şeyi anlatabilendir. Gönül ehli karşısındakinin kalbinin içinde ne var onu bir bakışla sezebilendir. Gönül ehli aslında insanları her şeyiyle anlayan ve onları kuşatandır. Ben bir zamanlar bir gönül ehli adam tanımıştım. Allah rahmet eylesin. Şimdi ölmüş olmalı. Kütahya'da lisede okurdum, yatılı mektepte okurdum ve o yatılı mektepte okuduğum zaman yatılı mektebin dışında bir aile ortamında yemek yemeyi çok özlemiştim. Bu adam bir gün herhalde bendeki bu özlemi sezmiş olacak ki bana bir zarf verdi. Dedi ki bu zarfı evladım falanca yere götür. Götürdüm. O gittiğim yerdeki kapıda beni karşılayan bey beni içeri aldı. Güzel oturttu. Sıcacık bir sobanın üzerinde kestane yapıyormuş. Kestane ikram etti. Sonra yemek yedirdi. Sonra geri gönderdi. Bu böyle tam 8 hafta devam etti. 8 hafta sonunda anladım ki beni oraya göndermek için elime tutuşturduğu zarfın içi boş. Sırf ben bir aile ortamının özlemini gidereyim diye bahaneler bulup beni oraya gönderiyordu ve belki de mideme sıcak yemek yiyordu. İşte gönül ehli buydu. Allah ona rahmet eylesin. Bakiye de, Kanuniye de.